Merhaba sevgili basketbol severler. Yine bir Karar Anı programında daha tivibu Spor ekranlarında sizlerle beraberiz. Tahincioğlu Basketbol Süper Ligi'nde bu hafta on beşinci hafta müsabakaları oynandı ve ilk devre sona erdi. Sizler için seçtiğimiz görüntülere ve bu görüntülerde olan hakem kararlarını yorumlamaya başlayabiliriz. İlk görüntümüz basketbol sahalarında çok fazla rastlamadığımız iki pozisyonla alakalı. Gördüğünüz gibi arka hakeme yakın pozisyonda bir temas oluyor ve hakem bunu faul olarak değerlendiriliyor. Arka hakem faul çaldıktan sonra ön hakem de bir süre sonra alçak posta potaya doğru hareketlenmekte olan oyuncuya yapılan bir teması değerlendirip faul kararı veriyor. İki hakem bir araya geliyorlar ve bir araya geldikten sonra da arka hakem kendisinin çaldığı temasın daha önce olduğunu söyleyip diğer faulün geçersiz olmasını söylüyor. Fakat burada çok ince bir ayrıntı var. İlk görüntümüzü tekrar getirip yavaş yavaş kare kare oynatırsak size burada detaylı olarak bu pozisyonu açıklamaya çalışacağım. Şimdi yukarıdaki beyazlı oyuncuya dikkat edelim, topsuz oyuncuya. Top alçak posta oyuncuya verildi. Bu esnada burada görmüş olduğumuz beyaz on sekiz numaralı oyuncu, şimdi yavaş yavaş gidelim. Yapılan screen'den çıkmak isterken burada bir temas oluyor. Yine bir temas oluyor. Fakat durduralım burada lütfen. Gördüğünüz gibi hakem en son olan teması faul olarak değerlendirip yumruğunu havaya kaldırıp düdük çalıyor. Bu sırada alçak posttaki beyazlı oyuncu atış haline başlamış bulunmaktadır. Bu ne demek? Eğer topsuz alanda müdafaa takımına bir faul çalındığında hücum takımının bir oyuncusu atış haline başlamışsa bu süre giren hareket devamlılık sürdürülür ve eğer sayı olursa geçerli sayılır. Yavaş yavaş ilerlettiğimizde de göreceğimiz üzere beyazlı oyuncu hareketine devam ediyor ve topu çemberden içeriye bırakıp sayı oluyor. FIBA kurallarına göre Hakemler bu durumda gidip anlık izleme sistemini kullanamazlar. Fakat Merkez Hakem Kurulu'nun I R S talimatlarında yaptığı genişletmeyle, yani ilavelerle Basketbol Süper Ligi talimatları, Kadınlar Süper Ligi talimatları ve T B L'de böyle bir durum olursa hakemler gidip I R S'den bu duruma bakabilirler ve bunun sonucunda da diğer hakem faul çaldığı anda öbür tarafta oyuncu atış haline başlamışsa ve sayı da girmişse sayıyı verirler. Peki burada diğer başka bir soru daha önümüze çıkıyor. Nedir? İkinci faul neden değerlendirilmedi? Çünkü daha öncesinde, biraz sonra da net olarak göreceğiz. Hakem son teması değerlendiriyor ve tekrar ediyorum, faul çaldığı anda beyazlı oyuncu çok net bir şekilde atış haline başlamıştı. Birinci faulden sonra ön hakemin çaldığı faul bir sportmenlik dışı, bir diskalifiye veya bir teknik faul değilse göz ardı edilir. Ve bundan dolayı da bu pozisyonda hakemlerin uygulaması ve kararı Basketbol Süper Ligi talimatlarına göre doğrudur. İkinci görüntümüzde devam edebiliriz. Bu pozisyonda da siyahlı oyuncu potaya doğru yöneldiği sırada sarı bir numaralı oyuncu tamamen rakibinin topunu tutacak şekilde bir hamle yapar ve burada durdurabilir miyiz lütfen? Gördüğünüz gibi oyuncunun bir veya iki tane eli tamamen topun üzerinde sıkıca kavramıştır ve aşırı bir hareketle de bu temastan topu kurtaramayacaktır. Böyle bir durum tutulmuş top kararı doğurur. Ve hakem de gayet doğru olarak önce oyunu durduruyor, daha sonrasında da tutulmuş top kararı veriyor. Üçüncü görüntümüzde devam edebiliriz. Burada da topa veya aksama müdahale ile alakalı bir durum söz konusu. Mavili oyuncu turnike için topu bırakıyor. Sonrasında beyazlı oyuncu belki de topa temas etmek isterken istem dışı da olsa çembere temas ediyor ve çemberle temas halinde olan topun sepetten girmesini engelleyecek şekilde bir harekette bulunuyor. Eğer oyuncu bu şekilde çembere temas etmeseydi top çemberden içeri girebilirdi ve sayı olabilirdi. Fakat bu hareketi aksama bir ihlal olarak değerlendiriliyor ve hakem tarafından da doğru bir şekilde iki sayı geçerli kabul ediliyor. Şimdiki görüntülerimiz de sportmenlik dışı faullerle alakalı.
İlk görüntümüzde müsabakanın gördüğünüz gibi dördüncü çeyreğinin on sekizinci on dokuzuncu saniyelerinde beyazlı oyuncu pot altından driplingle devam etmek isterken siyahlı oyuncu kuralların ruhu ve amacına aykırı olarak hiçbir şekilde topla oynama gayesi olmadan rakibini vücudunu tutacak şekilde önce sol eliyle daha sonra da arkadan sağ eliyle bir temasta bulunur. Önce hakemler gördüğünüz gibi normal faul kararı verirler. Fakat I R S'te kendilerine, e, I R S'te kendilerine verilen yetkiye dayanarak gidip bu pozisyonu incelerler ve bir numaralı kritere uygun olarak kararlarını yükseltip sportmenlik dışı kararı verirler ki hakemlerin uygulaması ve kararı bu pozisyonda doğrudur. Şimdi sıradaki görüntümüzde yine sportmenlik dışı faul ile alakalı. Göreceğiniz şekilde beyazlı oyuncu şut amacıyla pota altından çembere doğru yükselmek isterken yeşilli oyuncu hiçbir şekilde topla oynama gayesi olmadan rakibinin hem de top olmayan diğer ters kolundan tutarak hem atışını engellemeye hem de rakibini tamamen tutmaya çalışmaktadır. Görüntümüzde de net olarak göreceğimiz şekilde oyuncunun rakibinin kolundan asılıp çekmesi, kuralların ruhu ve amacına aykırı olan ve direkt topla oynama gayesi olmayan bir numaralı kritere göre hakemler tarafından doğru bir şekilde değerlendirilmiştir. Son görüntümüzde devam edebiliriz. Beyazlı oyuncular topu kaptığı sırada ön sahadaki arkadaşına topu pas olarak atar. Ve bu sırada yeşil formalı oyuncu yandan gelerek rakibinin topunu kapmak istese de bir temasa sebebiyet verir ve hakem de bunu sportmenlik dışı faul olarak değerlendirir. Şimdi ilk baştaki geniş açı görüntüsüne gelip yavaş yavaş oynatırsak kritere göre bunun uygunluğunu size açıklamaya çalışacağım. Çünkü burada durduralım lütfen. Gördüğünüz gibi iki tane beyazlı oyuncu var ve bir tane müdafaa oyuncusu var. Fakat toplu oyuncuyu aldığı sırada yeşilli oyuncu hiçbir şekilde legal savunma pozisyonunda değil. Bu tip durumlarda Çemberle oyuncu arasında hiçbir müdafaa oyuncusu yoksa veya olan müdafaa oyuncusu da yandan veya arkadan bir temasa sebebiyet verirse ve hakemler de bu teması faul olarak değerlendirirse bu tamamen mevcut dört numaralı sportmenlik dışı kritere göre değerlendirilmeli ki bu pozisyonda da belki temasın etkisinden dolayı neden sportmenlik dışı diye düşünebiliriz ama tamamıyla demin açıkladığım kriterlerden dolayı bu pozisyon doğru bir şekilde sportmenlik dışı faul olarak hakemler tarafından çalınmıştır. Evet sevgili basketbol severler, bir Karar Anı programının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Önümüzdeki hafta All Star aralığı nedeniyle sizlerle bir sonraki hafta görüşeceğiz. Pazar günü İstanbul Sinan Erdem Spor Salonu'nda gerçekleşecek olan ve tivibu Spor ekranlarından da izleyebileceğiniz All Star etkinliğinde hepinize keyifli ve güzel bir hafta sonu diler. Bir sonraki Karar Anı'nda görüşmek üzere. Hoşça kalın derim.